Kripto paralara yatırım yapmak istediniz. Hayaliniz büyüktü. Bol kazançlı işlemler, büyüyen bir portföy ve nihayet finansal özgürlük. Ama ya her şey yanlış bir borsa seçimiyle başlamışsa? İlk olarak kripto para yatırımının ne kadar yaygın olduğundan bahsedelim. Rakamlar dünyada ve Türkiye'de kripto paralara büyük bir ilginin olduğunu gösteriyor. Dünyadaki kripto para yatırımcılarının sayısı yarım milyarı çoktan aştı. Yatırımcıların üçte birinden fazlası 25 ile 34 yaş aralığında. Kripto para yatırımını tercih eden her 10 kişiden 6'sı erkek, 4'ü kadın. Türkiye son yıllarda kriptolara en fazla ilgi gösteren ilk 5 ülke arasında. Ülkemizde her 5 kişiden birinin kripto para yatırımı var. Bu oran %7'lik dünya ortalamasının epey bir üzerinde. En çok tercih edilen kripto ise şaşırtıcı olmayan bir şekilde Bitcoin. Her 10 kişiden 7'si Bitcoin ile işlem yapıyor. Bunu Ethereum takip ediyor. Yatırımcıların 3'te 1'i her gün en az bir kez hesabına bakıyor. 4'te 3'ü de kısa vadeli al-sat yapıyor. Kripto varlıklar Türkiye'de işte bu kadar yaygın. Birçok kişinin ilgilendiği bu alanda günlük işlem hacmi milyar dolarları buluyor. Bu yüzden yatırım kararı kadar borsa seçmek de önemli. Varlıklarınızı tutacağınız platformu belirlerken belli başlı kriterlere mutlaka bakmalısınız. Resmiyet ve güvenilirlik bir kripto borsasında dikkate almanız gereken ilk kriterler. Ancak güvenilirlik deyince aklınıza popülerlik gelmesin. Borsa mutlaka lisanslı ve regülasyona tabi olmalıdır. Bu platformun denetlendiği anlamına gelir. Haklarınız böylece belirli bir çerçevede korunur. Eğer borsanın lisansı yoksa sorun çıktığında resmi muhatap bulamama ihtimaliniz var. Bu nedenle bir borsa seçerken mutlaka resmi bir regülasyon altında olup olmadığını kontrol edin. Kripto varlıklarınızı saklayan borsa aslında sizin dijital kasanız. Bu kasanın güvenliği de borsanın sorumluluğunda. Borsanın varlıklarını soğuk cüzdanda saklaması kritik önem taşır. İnternet bağlantısı olmayan soğuk cüzdanlar çevrim içi siber saldırılardan korunur. Kripto varlıkları saklamadaysa en güvenli yollardan biri olarak kabul edilir. Siber saldırıda internete bağlı sıcak cüzdandaki varlıklar daha fazla tehlikededir. Soğuk cüzdanda varlık tutulması siber saldırıda kaybı azaltır. Dolayısıyla borsayı seçerken varlıkların yüzde kaçı soğuk cüzdanda diye sorgulamak önemli. Yine de en güvenli sistem bile saldırıya uğrayabilir. İşte bu noktada ya bir gün sistem hacklenirse ne olacak sorusunun yanıtı önemli.
Bazı borsalar yatırımcıların varlıklarını korumak için sigorta fonları oluşturur. Bu fonlar platform kaynaklı bir olayda tazminat ödemek için kullanılabilir. Güvenli bir platform saldırıya uğradığında hesap sahiplerini mağdur etmez, zararları tazmin eder. Geçmişte bazı borsaların zarar görenlere tazminat ödediği örnekler oldu. Fon büyüklüğü ve ne zaman kullanıldığına dair karşılaştırma da fikir verebilir. Bir kripto para borsası seçerken bakmanız gereken çok önemli iki nokta daha var. Bunlar hacim ve likidite. Likidite bir varlığın kolay ve hızlı alınıp satılabilme özelliğidir. Yeterli sayıda alıcı ve satıcının bulunduğu bir piyasanın likiditesi yüksektir. Alım-satım toplamını ifade eden işlem hacminin yüksekliği de sağlıklı bir piyasaya işaret eder. Düşük likiditeye sahip bir borsada verdiğiniz emirler hemen gerçekleşmeyebilir. Yüksek işlem hacimli piyasada fiyatlar daha istikrarlı kalabilir. Bu nedenle borsanın günlük işlem hacmine ve emir defterindeki derinliğe mutlaka bakın. Bunlara ek olarak bazı değerlendirme kriterlerini de dikkate alabilirsiniz. Her borsa alım-satım işlemlerinden belli bir komisyon alır. Komisyon, ek ücretler ve limitlerin şeffaf şekilde açıklanıp açıklanmadığına bakın. Borsada bulabileceğiniz kripto para çeşitliliği size daha fazla fırsat sunar. Ancak yeni bir varlığın eklenmesi riski de beraberinde getirir. Para yatırma ve çekme süreci kolay borsalar tercih edilmeli. Borsanın gelişmiş emir tiplerini destekleyip desteklemediğine bakılmalı. Kripto para borsalarını incelemenin en iyi yollarından biri de Şikayetvar. Şikayetvar'da kripto para borsaları hakkındaki şikayetleri bulabilirsiniz. Böylece yatırımcıların en çok şikayet yazdığı konularda fikir sahibi olursunuz. Limitler, para transferi sorunları, doğrulama hataları ve yetersiz destek. Hangi markanın nasıl bir eksik yönü bulunduğunu da görürsünüz. İhtiyaçlarınıza göre bir borsa seçebilirsiniz. Ayrıca platformların sorunlara karşı nasıl çözümler ürettiğini de inceleyebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.